Hadi bakalım. Arabalar gelsin hadi hadi, çakıl taşlarını doldursun kamyonete.
Nana.
Evet hadi. Hadi bakalım. Kamyonetini getir önce oğlum.
Nane.
Kamyonetini al bakalım.
Nane.
Haydi bakalım. Aa, o kamyonet mi? Bence o kamyonet değil.
Nane.
Sor bakalım babaya neymiş o?
Dozer oğlum. Dozerler yolu düzleştirir. Olmaz o, olmaz Eymen.
Kamyonet nerede Eymen?
Hah, kepçeyle alalım.
Nana.
Evet orada. Hadi. Evet o da kepçe.
Anne.
O tır.
Ne?
Önce kamyonetini getir bakalım.
Geliyor.
Ama sen kepçeyi getiriyorsun şu anda.
Geliyor.
Evet geliyor. Aa. Asfalt mı yapıyorsun oğlum? Oğlum oraları düzleştiriyor babası şu anda. Asfalt yapıyor.
Gözlerini yapıyor.
Aa, burada bir küçük kepçemiz varmış. Başka var mı kepçemiz? Hadi kule yapalım o zaman. Hadi onu getir, kamyoneti getir.
Na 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 na. Dade.
Nan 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 nan. Hadi. Nan nan nan. Çakıl taşlarını doldur da gidelim hadi. Evet. Hadi bakalım çakıl taşlarını doldur kamyoneti.
Ne? Ne?
Haydi bakalım.
Nerede?
Haydi bakalım.
Nerede?
Kule, evet. Kule yapacağız biz. Kule yapalım mı? Ha, sağlıklı yaşa. Haydi bakalım. Aa. Haydi bakalım.
Oo, çok güzel kepçelerimiz var bizim böyle. Eymen'in ne kadar çok kepçesi varmış böyle. Aa, Eymen'in bir sürü kepçesi varmış.
Ana, ana.
Aa, başka oyuncaklar mı getirdin sen? Aa, ördeğimiz de var.
Nerede?
Evet, aldın sen onları. Aa, bak burada zıp zıp topumuz da varmış.
Nerede?
At bakalım.
Ne?
Aa, sen orada mamalar da yemişsin.
Nerede?
Aa, ne getirdin? Ne getirdin sen?
Muratlı.
Bir tane kepçe geliyor, kepçe geliyor. Na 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 na. Aa, çakıl taşlarını dolduralım kamyonete. Evet, gidiyor. Çakıl taşlarını. Bak doldurdum Eymen çakıl taşlarını.
Anne bak.
<laughs> Ne yapıyorsun sen öyle ya? <laughs> Sen bunu çok mu sevdin? Aa. Bak burada ne var? Ne buldum? Bak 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 bak.
Ne?
Bak. <laughs> Hmm. Nane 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 nane. Hani ambulansımız nerede?
Bu.
Ha, ambulans nerede?
Gitti.
Nereye gitti?
Nerede bak. Anda.
Buradayım.
Anne kıyıyor.
Ne yok?
Gitti.
Nereye gitti oğlum?
Gitti baba.
Baban mı aldı? Babası aldı. Niye aldın babası?
Hayır oğlum, ben almadım. Kepçen orada ya. Nereye koydun kepçeyi?
Ambulansını almışsın.
Ambulansını mı almışım ben seni?
Anda gitti.
Gitmiş evet.
Gitti.
Anne bakayım.
Bak anneciğim. Koltuğun altına mı saklanmış?
Anne bakayım.
Bak hadi.
Aa, yastığa saklanmış, yastığın arkasına. Orada da mı yok? Orada da mı yok? Eymen, Eymen kepçeler nerede?
Burada. Burada.
Hayır, orada yoktur. Onun arkasında yoktur. Hayır, orada da yoktur. Aa, koltuğun altında olabilir mi?
Yok. Yok.
Yok mu bebeğim? Büyük kamyonetini getirsene.
Burada.
Büyük kamyonetini getir. Hadi hepsini dolduralım içine. Bütün arabalarını doldurup götürelim oğlum. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi büyük kamyonetin nerede?
Burada.
Hayır bak, büyük kamyonetin kasası burada. Hadi kamyonetini de getir. Böyle içine dolduralım.